Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Evet, bazılarınızın daha fazla sevdiği kırmızı fincanla falınıza bakacağım. Evet, videoları beğeniyorsanız abone olmayanlara söylüyorum. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, bir kısmetiniz böyle kanguru gibi zıplayarak geliyor size ve büyük büyük zıplayarak, yani bir anda gelecek, nereden geldiğini bile anlamayacaksınız. Hani etrafa bakıyorum alabildiğini, hani etrafta hiç kimseler görünmüyor derken hop birdenbire yanınızda bitecek. Bu da nereden çıktı, damdan mı düştü diye böyle baka kalacaksınız. Yani bayağı bir mesafe sıçrayarak yanınıza gelmekte olan böyle bir kısmetiniz var. Bir anda yanı başınızda belirecek yani. Bu böyle bir insan da olabilir. Hani aranızda böyle hani işte evlenmeyi falan isteyenler varsa bir insan da olabilir. İşte iş arıyorum bulamıyorum diyorsanız bir anda böyle bir işte olabilir. Herhangi bir şey yani, ne böyle hani etrafa bakıp da neyi arıyorsunuz göremiyorsunuz. Hiç öyle bir ufukta öyle bir şey görünmüyor falan diyorsunuz. Onunla ilgili yani aslında zıplayarak geliyor size. Ve birden olacak yani, siz hani hiç uzun zaman öyle bir şey görünmüyor, işte etrafta hiçbir şey yok derken birdenbire bir günde her şey değişebilir. 5 vakte kadar iki tane peş peşe haber alacaksınız. Yani 5 gündür bu, muhtemelen daha uzun değildir. Çok yakın görünüyor çünkü. 5 gün içerisinde iki tane haber aynı konuyla ilgili aynı yerden hani peş peşe gelecek. Hani ikincisi güncelleme gibi genişletilmiş hali. Birinci gelen haberin üzerine eklenen yeni detaylar diyelim, güncelleme diyelim. Fakat pozitif yani, ikisi de güzel. Hani ilk önce bir, yani şöyle düşünün, bir haber geliyor. İşte hadi atalım, ne atalım, güzel bir şey atalım. Piyangodan sana para çıktı. <laughs> Böyle bir haber geliyor. İkinci gelen haber de şu kadar hani miktarı ile ilgili. Ya da işte sadece para değil, bir de şu bir de bu falan gibi böyle üstüne eklenen bir şeyler var yani. Genişliyor, daha da güzel bir hal alıyor. Detayları da belli olduktan sonra. Tabii ben biraz büyük attım yani, o kadar <laughs> büyük bir şey değil yani muhtemelen de. Evet, kulaklarıyla konuşan bir adam var. Yani dudakları çıkmamış, kulakları dudak gibi böyle hareket ediyor. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz bu? Böyle başınıza gelmiştir mesela, birine bir şey anlatırsınız, dersiniz ki ya bak ben işte kahveyi şöyle içiyorum çünkü sağlığa işte zararlı olmasın diye. Ertesi gün gelir size aynı cümleyi aynı vurgularla der ki ya ben kahveyi böyle içiyorum işte çünkü sağlığa zararlı olmasın diye. Siz böyle şaşırır kalırsınız yani, benim söylediğim şeyin aynısını bana söylüyor ve hani sanki dün hiç bu muhabbet olmamış gibi söylüyor. Vurgusuna kadar aynı. Ne yapmaya çalışıyor? Yani benimle dalga mı geçiyor, aklımla mı oynuyor diye. Böyle bir duyguya da kapılıyorsunuz bu insanla ilgili. Yani sadece kulaktan dolma bilgilerle konuşmakla kalmayıp Bir de sizden aldığını size satma durumu var ki yani o kadar anında, o kadar hemen peşine yapıyor ki bunu. Neredeyse yani merhaba nasılsın diyorsunuz, merhaba nasılsın diyor. O iyiyim yok arada yani. Bu derece sizi zorlayan birisi. Tabii verdiğim örneklerden bağımsız düşünün. Konu çok daha farklı bir şey. Konu çok daha derin bir şey. Konu çok daha sizi gündelik hayatta etkileyen, böyle sinirinizi bozan, işinizi etkileyen bir şey yani bu konu. O yüzden bu adam çok canınızı sıkıyor. Bir şekilde bunun yani kendinizden uzaklaştırmanız lazım ya da hiç konuşmayacaksınız onun yanında. Yani sizin sözleriniz onun kulaklarına değmeyecek. Hani iletişimi keseceksiniz. Başka yol bulamıyorsunuz yani. Çünkü denemişsiniz, daha önce de denemişsiniz, olmuyor. Bu insan özellikle eğer iş yerinizde yani birlikte kontak halinde olmak zorunda olduğunuz birisi ise çalışırken, örneğin yani yaptığınız işle ilgili danışman odur yani konuşmama gibi bir şansınız yoktur. Eğer böyle bir durumdaysanız işiniz çok zor. O zaman bunu bir başka bir üst mevkideki biriyle konuşmanız gerekiyor ve durumu hiç çarpıtmadan açık açık anlatmanız gerekiyor. Bir şekilde, yoksa sizin işinizi çok çok daha zorlaştırabilir. Yani konuşmamaktan başka, iletişimi minimuma indirmekten başka çareniz yok bu kişiyle ilgili, böyle görünüyor. Evet, böyle birkaç tane koltuk var. Gondol gibi bir şey düşünün. Luna Park'taki gondol gibi. Yukarıya kalktığında hani aşağıya doğru bakmakta olan koltuklardaki insanların böyle aşağıya doğru düştüğünü düşünün. Yani düşecek gibi olduğunu, hani bağlı olmasa. Burada böyle birkaç koltuk var peş peşe ve aşağı doğru bir eğim, yani böyle bir hareket geliyor. Bu hareketle birlikte bu insanlar bu koltuklardan düşecek. Yani bu belirli bir konumdaki insanlar olabilir. Birbirini etkileyecek şekilde, yani birinin yaptığı yanlış hepsinin birden oturdukları yerden düşmesine neden olabilir. Yani şey gibi düşünün ya, arabanın ani fren yaptığında sadece şoför değil, yanındaki ve arkadakiler de hani öne doğru böyle bir anda hoplarız ya, onun gibi bir şey. Burada birinin yaptığı bir yanlış adım birkaç koltuktaki insanların birden o koltukların öne doğru eğilmesine ve bu insanların hani belki hani düşmeyen de olur ama düşeceklerine sebebiyet verecek bir durum gibi bir şey olacak burada. Yine işle ilgili bir konu. Yani iş, hani bir kişinin hata yapması o projede çalışan herkesin bundan olumsuz etkilenmesine neden olur. Birinin yaptığı hata herkese ödetilir bunun cezası. Bunun gibi bir şey yani. O yüzden dikkat edin. Şoför kim burada? Ona dikkat edin yani. Ya da kimin arabasına bindiğinize diyelim. Dikkat edin. Yani böyle bir şey var.
E harfi adında olan bir insandan güzel haber alacaksınız. Bayağı güzel bir haber alacaksınız. Çok rahatlayacaksınız bu haberle birlikte, böyle omuzlarınızdan yük kalkacak yani. Size gerçekten üzerinize yükü alacak, yani üzerinizdeki yükü hafifletecek türden bir haber. Ters dönmüş bir C harfi var. Sağ değil de sola doğru bakıyor bir C harfi. C harfli örneğin bir yere gidiyordunuz diyelim, geri dönebilirsiniz. C harfiyle ilgili bir konu tam tersine dönebilir. C harfi adında olan bir insan olabilir. O insanla ilişkiniz tersine dönebilir ya da bir şekilde nasıl diyelim o insan gitmekte olduğu yönün tersine dönebilir, geriye doğru ilerleyebilir. Bir şekilde bu C harfi yani sağa doğru gidiyormuş gibi düşünün onu. Dönüp bu defa sola doğru gitmeye başlıyor. Belli bir mesafe sola doğru gidecek. Yani burada bir yolu da çıkmış. Belli bir nasıl diyeyim raylı sistem gibi düşünün. Yani belli bir hani şeyi belli. Gittiği yer de belli. Geri döneceği miktar da belli. Böyle bir C harfi var. Bu C harfi sizin için neyi temsil ediyor? Hangi konu ya da nereyi temsil ediyor? Oradan döneceksiniz yani. Gittiğiniz kadar geri döneceksiniz. Fakat sonra da yani burada bir değişim olacak. Hani geri dönüşten sonra başka türlü bir şey yaşanıyor. Hani bu böyle geriye dönüş şey gibi anlaşılmasın. Nasıl diyelim? Bir ilerlemenin tekrar geriye gitmesi, bir iyileşmenin tekrar kötüye gitmesi falan gibi algılanmasın. Sadece gidilen yerden geri dönülüyor ve sonra başka türlü bir yola belki çıkılacak ya da başka türlü bir boyuta geçilecek gibi düşünülebilir yani. Onu da alfabeye yeni eklenen bir harf gibi düşünün yani. C sesinden başka bir sese tekabül eden, ters dönmüş C gibi bir harfle ifade edilen örneğin. Yani böyle bir değişim aslında burada söz konusu olan. Dolayısıyla hani bir geri gidiş diyorum aslında bir tersine dönüş, burada bir yenilik, bir ek, ilave bir şey katıyor gibi yani. Evet, iki yöne de uzanmaya çalıştığınız için hiçbir yere varamadığınız bir konu var. Yani hem sağa hem sola aynı anda uzanmaya çalışıyorsunuz. Tıpkı bir yani böyle bir yol ayrımı gibi. O yüzden arada kalmışsınız. İki tarafa da gidemiyorsunuz. Birine karar verseniz o yönde ilerleyeceksiniz ama iki tarafta da şey var. Yani gergi, sanki hani iki taraftan iki kolunuzdan iple bağlamışlar sizi. Çekiyorlar gibi düşünün yani iki tarafa da öyle çekiliyorsunuz içsel olarak. Ama arada bedeniniz böyle çok gergin bir stres, bir baskı altında kalmış. Yani bunu ne kadar istiyorsam şuradakini, buradakini de o kadar istiyorum. Ve bu beni o kadar geriyor ki, bu konu o kadar geriyor ki böyle orta yerimden çatlamak üzereyim.
Belki farkına varmıyorsunuz. Hani fiziksel olarak kendinize ne yaptığınızın, ama öyle bir stres var ki kafanızda bu ikilemle ilgili. Bu stres sonunda size zarar verebilecek bir noktaya taşınabilir. Buna dikkat edin. Yani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diyerek bir şeye başlayın, bir tarafa yönelin. Burada böyle kendinizi ikilemde bırakmayın daha fazla. Değişimle beraber çözülecek bir konu var. Yani çözümsüz kaldığınız bir konuda değişmeniz gerekiyor. Değişerek çözümü elde edeceksiniz. Yani çözmenize bile gerek kalmayacak. Şöyle düşünün, bir kapının önündesiniz, kapıyı çalıyorsunuz, kapı açılmıyor. Evde kimse yok zannediyorsunuz. Aslında arkada biri var, delikten bakıyor ve siz olduğunuz için açmıyor kapıyı. İmajınızı değiştirdiğinizi düşünün. Yani değiştiniz, saçınız, başınız değişti, şekliniz, şemaliniz, başka türlü bir hal geldi size. Ve arkadaki kişi bu defa bakıp kapıyı tekrar çaldığınızda sizin başka türlü biri olduğunuzu görüp bu defa açıyor kapıyı. Yani ilk baştaki görüntünüz ona güven vermiyordu belki. Belki böyle cani duruyordunuz mesela diyelim. Ve açmaya korkuyordu ve açmıyordu. Ama şimdi hoş görünüyorsunuz. Kapıyı açmaya istek uyandırıyorsunuz o kişide ve kapı açılıyor. Dolayısıyla siz yani kendinizi değiştirdiğinizde çözüm için hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayacak. O kapı açılacak. Yani tabii hani böyle bir örnek veriyorum olayın şeyini anlamanız için. Hani çözüm sizin elinizde, aslında elinizde değilmiş gibi görünüyor. Hani kapının arkasındaki kişinin elindeymiş gibi görünüyor. Siz diyorsunuz ki yani çaldım açılmadı kapı, ne yapayım? Hani elinizde bir şey yokmuş gibi zannediyorsunuz. Çaresizim gibi zannediyorsunuz. Ama aslında çözüm yine sizin elinizde. Elinizde anahtar yok ama anahtar yine de sizin elinizde yani. Siz kendinizi değiştirin, o imajınızı değiştirin. Kapının arkasındaki, yani anahtar kimin elindeyse o kapıyı açacak zaten. Böyle bir şey. Hani anlatabilmişimdir umarım. O yüzden neyse o çözemediğiniz konu, o konudaki fikrinizi, bakış açınızı, yaklaşımınızı o konuya, tavrınızı, üslubunuzu, neyse artık değiştirmeniz gereken onu siz biliyorsunuz. Değiştirdiğiniz anda bakın nasıl kapı açılacak yani. Çözülecek, hiç bir daha uğraşmanıza gerek kalmayacak. Evet, çok güzel bir şey yaşayacaksınız. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Manevi anlamda büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Yani böyle hani fiziksel ya da maddesel bir karşılığı yok, olamaz yani yaşayacağınız sevincin.
Yani istediğiniz bir duruma kavuşuyorsunuz. Tamamen yani içsel olarak size böyle bayağı bir enerjinizi, motivasyonunuzu, mutluluk seviyenizi birkaç kat yükseltecek türden bir şey, güzel bir gelişme hayatınızda yaşanacak. Çok güzel. Hem de böyle yani birdenbire olmayacak aslında, bir sürece yayılacak. Belki böyle hani 6 ay, 8 ay böyle bir sürece yayılacak bir şey olabilir ama bu sürenin sonunda bir de bakacaksınız hiç anlamadan her şeyin rengi değişivermiş. Yani böyle ocakta bir yemek pişirirken, örneğin bir şeyi kavururken böyle rengi değişmez değişmez sonra birden değişir ya. Onun gibi bir duyguya kapılacaksınız. Yani aslında uzun süre işte örneğin kavurduğunuz bir şeyi düşünün yani. Uzun süre hani hiçbir şey olmuyor gibi gelecek size o 6 ay 8 ay süre boyunca ama sonra birdenbire böyle bir anda aa oldu diyeceksiniz yani. Nasıl olduğunu hiç anlamadan hem de. O yüzden böyle bir güzel değişim yaşayacaksınız ve müthiş olacak yani. Gerçekten çok çok böyle hani mutluluk seviyenizi hakikaten 3'e 4'e katlayacak bir şey bu. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.